Esselamu Aleyküm günün duası. Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım.
Hadisi. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi bizim doymayan nefsimize karşı koymak gerektiğini anlatmaktadır. Diğer bir fotoğrafımıza geçiyoruz. Günün hadisi. Yerdeki çöpleri yerden kaldırmak sevaptır. Bu da Peygamber Efendimizin bir hadisidir.
Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülükten sakındırman sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermen sadakadır. Yoldan taş, diken, kemik gibi şeyleri kaldırıp atman da senin için sadakadır.
Günün hadisi. Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülükten sakındırman sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yolu göstermen sadakadır. Yoldan taş, diken, kemik gibi şeyleri kaldırıp atman da senin için sadakadır.
Günün duası. Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Amin. Günün hadisi. Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülükten sakındırman da sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermen sadakadır. Yoldan taş, diken, kemik gibi şeyleri kaldırıp atman da senin için sadakadır.
Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülükten sakındırman sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermen sadakadır. Yolda taş, kemik, diken gibi şeyleri kaldırıp atman da senin için sadakadır. Hayırlı Ramazanlar.
Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım.
Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülüğü sakındırman sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermen sadakadır. Yoldan taş, diken, kemik gibi şeyleri kaldırıp atman da senin için sadakadır.
Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doyma belirmeyen nefesten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım.